Merhaba arkadaşlar, yine İzmir Seferihisar'dayım. İbrahim Gürçün kardeşimle beraber.
Merhaba.
Ee, bugün Antalya'dan misafirlerimiz var. Fikret abi ve Sabri abi. Onları inşallah orkinos yakalatacağız. Hayallerini gerçekleştirmeye geldik buraya. Uyku uyuyamadınız değil mi haftalardır?
Evet.
Bir haftadır uyku yok. O kadar heyecanlılar. Ee, hava biraz sert ama olsun. Biz böyle sert havaları seviyoruz. Merada tek başımızdayız. Şöyle yemleri bir gösterebilir miyiz? Leş gibi bir yem var. Bayağı kokulu. Gerçek sardalya. Şimdi yemliyoruz. Orkinosları toplamak için. Ve inşallah alsın alsın.
Alma, alma. Aldı.
Ve inşallah birazdan balık oltada. Taktın mı kanka yemi?
İnşallah.
Aynen abi.
İndiriyorsun. Hadi kopmadı üstünde.
Hayır, şeyi gönder lazım. Çiftliği. Hadi gel abi.
Al abi.
Burada yüz otuzluk lider var, bilmiyorum.
Tamam. Evet. Şimdi düşük devirde değil mi? Biraz sıkıyorum kanka.
Tamam.
Evet.
Sonra dikkat edin.
İlk balık ortada. Bir tık daha sıktım. Niye? Kurtuldu mu, koptu mu? Haydi.
Tekrar alır mısın?
Geçmiş olsun. İlk balık kaçtı. İlk balığımız gitti. İğneden kurtulmuş. Koparttırmadık tabii ki. Şimdi yemlemeye devam. Kaç saniye sürdü balığın vurması? Bir dakika değil mi en fazla? Aynen.
Bir dakika değil, on beş saniye.
Evet, şimdi seyredin abi. Bir daha geliyor. Allah'ın izniyle.
Oradan sürekli.
Aldı.
Ya güzel güzel.
Evet abi gel çevir. Çevir abi.
İler içeri girebiliyor mu?
Girebilir. Bekle. Tamam sar. Şuraya çok yaslanma. Kırmayalım. Sar abi. Aldık ve aldık.
Allah! Savaş ne yaptın sen bize böyle? Bu ne?
Sen gelince gör şimdi. Makinenin traktörlüğünü görüyor musun? Balığı görünce inanamayacaksın boyutuna.
Bu da bana baktı.
Evet, Antalya'nın mobilyacıları. Mobilya yapmaya benzemiyor işler.
Acilen spora gitmem lazım benim.
Evet. Çok güzel abi, harikasın. Bunu şöyle dengeli saralım.
Dur abi batıyor, bekle.
Hop bekle. Şimdi sar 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 sar. Evet. Bekle. Bekle. Sar abi. Bekle. Sar abi. Bir tık gevşeteyim, ne olur ne olmaz. Sar abi. Sar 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 sar. Bekle. Bekle. Sar abi. Sar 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 sar. Aldık be, aldık. Bekle, sar abi. Birazdan göreceğiz balığı. Sar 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 sar. Yoruldu balık.
Ben de yoruldum.
Bir şey olmaz. Küçük balık elli kilo. Sar abi. Değiş istersen ya da fark etmez kafanıza göre. Buraya çok abanmayalım abi. Evet. Haydi bismillah. İlk balık, ilk balık tembel işi. Böyle küpeşleri dövüşüyoruz. İkinci balıkta giydireceğiz. Vereceğiz kucağına. Sal abi. Sar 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 sar. Sar abi. Evet. Sar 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 sar. Kızdı. Sar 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 sar. Evet geliyor.
Nerede bu ya?
Az kaldı, göreceksin. Çabuk çakmak mı? Telefon almasın da. Heh. Evet. Gelmek üzere. Sağlı sollu geziyor balığımız. Evet. Birazdan göreceğiz. Çok az kaldı. Burada arkadaşlar ekip işi. Ben kamışı koruyorum. Fikret abi sarıyor.
Balığı görüyorum gibi.
Evet, balığı gördük. İbrahim Kaptan da misinanın teknenin altına sürtmesini engellemek için gönderle misinayı yönetiyor.
Oho.
Bekle, çok güzel. Getir abi.
Şeyi versene Muhammed.
Kamışı
Neyi?
Sakız lazım. Oy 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 oy.
Sakin ol, sakin ol. Nereye gidiyorsun?
Kakıç dikkat edin.
Sakin ol şampiyon. Evet, tamam. Evet. Sar abi, sar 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 sar, dinlenmesi yok. Sen dinlenirsen o da dinlenir.
Ay ayağım ıslandı.
Nerede ki bu?
Sar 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 sar.
Bu.
Gördük ha burada.
Köşede su birikmiş abi.
Aa, kakıçın çok yamulmuş. Kim yamulttu bunu böyle?
Abi ondan oldu.
Lan beni denize çekmesin ya.
Biraz sol geçmemiz lazım.
Çok korkuyorum. Sar abi. Bekle bekle bekle. Şuradan bir takıldı. Tamam, sar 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 sar.
Herkes o tarafta. Ha? Herkes o tarafta.
Oho.
Kamışa çok yüklenme.
Tekne su alıyor biraz, o tarafa geçiyor.
Bir şey olmaz. Haydi bakalım. Enes'cim çekimde misin?
Evet.
Diloş Hanım.
Abi
Peki.
Hey! Nereye gidiyor bu ya?
Çıldırdı çıldırdı.
Sar abi.
Al deniz çeksin biraz.
Hayır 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 hayır, bırakmak yok. Evet. Abi hayvan hemen pes mi etsin ya? Ama iyi dirayetli çıktı ha.
Vallahi bile bana denk geliyor herhalde böyle şeyler ya.
Yalnız ben, ben kakıcı vurmaya çok korkuyorum. Geçen hafta başıma bir şeyler geldi.
Savaş suya düşeceksin herhalde.
Kakıcı vurmak isteyen var mı?
Bence bugünün gönüllüsü Fiko.
Benden kapışmayacak bir yerman yok şu anda.
Evet. Getir abi.
Balık çok genç ya.
Abi nasıl dövüşüyor?
Ne bileyim ben.
Sar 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 sar.
Kamışa çok yüklenme abi. Evet sar abi, sar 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 sar. Oh! Alamadık be, alamadık. Evet sar abi, sar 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 sar. Aldım bu döngüyü. Harikasın. Çok korkunç ya.
Geldi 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 hadi.
Evet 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 evet. Yüzeye çıkar.
Al şu.
Yüzeye çıkar. Yüzeye çıkar. Tamam, dursun dursun. Bir sakinleşsin.
Oo.
Kuyruktan vurmak istemiyorum yine. Vuruyorum.
Vur abi, bekle. Vur abi.
Bekledim.
Vur. Kafadan vur. Olmadı.
Oo.
Tamam.
Evet bizim.
<laughs>
Haydi bakalım.
Alsana şunu.
Oo. Oh.
Şurayı gevşetelim.
Tamam oldu.
Evet.
Çak.
Bakın balığımız burada.
Oh.
Oh! İşte bu, işte bu. Aldık be, çak, işte bu.
Öyle videoda izlemiş gibi olmuyor.
Abi bir on dakika rötar oldu ya, hakkını helal et.
<laughs>
Ben yedi buçuk mu demiştim.
Çok basit değilmiş bu işler.
Aynen on dakika bir rötarımız oldu.
Bir on dakikacık bir rötarımız oldu. Olsun o kadar.
Saat kırk iki.
Uh.
kırk iki mi geçiyor? on iki dakika rötar. yedi buçukta balık teknenin içinde dedim. Ama balık biraz sert çıktı. Bir, bir iki tane de kaçırdık. Olsun, Allah bereket versin. Gördüğünüz gibi circle iğnemiz yine dudağının kenarında. Uğurlu oltamla tek vuruş. O da teknede. Maşallah.
Allah herkesin nasip etsin.
Harikasınız.
Hadi abi, bir, bir, bir düşüncelerini alalım.
Videolarda izlediğimiz kadar basit bir şey değilmiş. Yorucu bir spor ama çok zevkli.
Ee? <laughs>
Allah razı olsun kardeşimden.
Eyvallah. Eyvallah.
Bizi mutlu yaşattığı için çok sevindik.
Ya ilk balık antrenmandı. Ondan sonrakiler şeyde kucakta biliyorsun, kemerde.
Biraz da Sabri çalışsın, ben biraz dinleneyim. <laughs>
Aynen öyle. Şimdi balığı içeri alacağız.
Huh.
Kardeşim, kaptan, helal be. Hava devam.
Harika ya.
Mission completed. Taslamadan giriyorum, girdim. Hadi bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Harika. Aldık balığımızı. Çabuk çabuk çabuk.
Balığımızı aldık.
Aşağıya gitti. Aşağıya gitti. Ha güzeldi, tamam. Tamam. Enes.
Geldim.
Oh, aldık be. Aldık be, aldık. Olay sende abi, gel. Kızdı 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 kızdı.
Sakin.
Bas Sabri.
Easy boy, easy boy. Dur, arkasına takalım. Galiba büyük.
Sabri.
Sakin.
İnşallah büyüktür. <laughs> Görürüm seni.
Oha çok gitti.
Oo, nereye gidiyor? Uçuyor balık.
Tamam hadi.
Şuradan rapala yazmak şey eldiveni.
Kurtuldu abi, kurtuldu.
Hadi.
Evet. Arkadaşlar bu balık büyük galiba. Güzel kalama aldı. Sabri abi kırk yılın acısını çıkarıyor. kırk yıllık bir bekleyişten sonra doğduğundan bir orkinos bekliyoruz o yüzden.
Evet, ikinci balığımızı almış bulunmaktayız şu anda.
Geliyor balığımız. İnşallah büyüktür. Ama kopmuyor. Sar abi, hiç durma, hiç durma. Hiç durma. Sar abi, sar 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 sar.
Bas Sabri bas.
Durursan ölürsün.
Ha? İki elinle bas.
Ee.
Ben de geleyim mi Sabri?
Olur. Bu sezon kaçıncı balığı lan bu sene?
Buradan izle. Buradan izlemesi basit. <laughs>
Haydi Sabri, haydi Sabri, haydi.
Şu camın arasında bak.
Tezahürat yapalım, destekleyelim. Ben şöyle duruyorum. Balık, aa gitti.
Altta.
Gitti. Yeniden kurtuldu yani, canımız sağ olsun. Aa devam! Kaçtı. Güzel dövüştün abi. Arkadaşlar misinamız koptu çünkü yaralıydı. Normalde beş metre falandı bu liderim. Bakın şu an ne kadar kalmış. Şuradan itibaren bir buçuk metre kalmış. Yaralı yerden inceldi ve koptu. E, değiştirmedik, tembellik yaptık, hak ettik. Ama devam. Balığı gözünle görüyorsun, diğerleri hiç vuruş vuruş alamıyor abi.
Aldım.
Aldı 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 aldı. Ben bağlamıyorum bunu. Al şunu. Sar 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 sar. Kaçtın mı üstünde mi? Bence üstünde. Evet. Hah, kızdı abi.
Şeyi versenize bana o.
Gönder.
Gönder.
Ben yardım ediyorum abi.
Sen gel buraya.
Yürütüyorum orayı.
Geçtim. Küçükleri aldık.
Ama dikkat et şeyine, gözüne kaşına gelmesin.
İttir abi. Kalamasını ayarlıyorum artık. Çok sıkı bu.
Tamam.
Şey çok gevşek. Oha. Üstünde üstünde.
Tamam abi.
Ne yaptı be bu?
<laughs> Nereye gidiyor?
Geçenki gibi yamulttu.
Sabri hadi gene şansına büyük balık geldi.
Geçen de böyle yamulttu.
Bizim videolarda mı?
Hayır abi biraz daha aynen.
Yok yok, ben destekle destekliyorum aslında. Sabri abi.
Efendim?
Geç. Hadi hızlı, durma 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 durma. Güzel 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 güzel. Takım ayı gibi güçlü, korkma.
Bravo Sabri. Aslanım bas.
Sar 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 sar, durma abi durma, sar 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 sar. Yine aldık be.
Aa.
Durma. Ya uykun açıldı mı?
Aynen üstünde.
Uykum yoktu ki. Uykum yoktu ki.
O
Ne? Abi bu birazcık değişik hareket ediyor. Bu büyük balık olabilir ha. Ama ip, ip de farklı hissiyat yaratıyor değil mi? İp de çok sert oluyordu. Aa nereye yükseldi? Kılıç mı bu ya?
Ya olabilir belki.
Aa ulan var ya, şöyle bir kılıç gelirse o kılıç olsa ne güzel olur ha. Of of. Hay Allah.
Sabri kılıç olursa da iyi olur.
Sar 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 sar. Durma abi durma. Hızlı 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 hızlı.
<laughs>
Riv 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 riv. Sar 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 sar.
Sabri düşersin. <laughs>
Abi çok yukarı gitti bak, bu kılıç olabilir ha. Değil mi?
Aynen alışında farklı zaten ama bilmiyorum.
Alışı da farklıydı. Durdu değil mi ilk başta?
Aynen durdu.
Abi bu kılıç olabilir ha. Oo bak kafalar da farklı. Ama ip var. Şimdi bayağı birlikte dövüşmüyoruz, bilmiyoruz.
Herhalde.
Hayır hayır, boşluğu yukarı geldi.
Hadi
Ulan bir kılıç olsa var ya. Haydi be, haydi be.
Bende de orkinos var.
Yani en büyük kılıç on beş kilo mu var senin? yirmi kilo mu var?
Yok, yirmi dört kilo.
yirmi dört kilo.
Ya.
Bas Sabri bas.
Abi çok yukarıda geziyor. Bu bize bir pislik yapacak burada ha birazdan.
Abi şey kamışı şey yapabilir ha, o arada açıyor.
Tamam, gevşettim. Ay. Sar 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 sar. Durma! Durmak yok! <laughs>
Tabii canım, adam asker olunca böyle oluyor. <laughs>
Aynen öyle. Yorulursan ölürsün hadi. Adam zaten stresli, bir de biz stres yapıyoruz.
Bas Sabri.
Aha geldi. Kılıç mı?
Yok değil değil.
Kılıç mı?
Orkinos.
Yandan şey oldu.
Oy sapsarı görün ne güzel ya.
Evet.
Sar abi, sar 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 sar.
Sevinmiştim.
Vay, ama büyük mü? Evet, Didoş.
Yok ya.
Kakıç. Of büyük.
Git abi biraz açık kalamayı.
Gitsin ya, oyna. Biraz gevşeteyim mi salonu? Bir tık.
Ben yorulmuşum, şuradan çıkarayım alsana.
Tamam, bir tık gevşettim abi. Güzel boy, güzel boy.
Abi biraz büyük gibi bu.
Oo bu ne boyuta bak. Açtım açtım, gevşettim.
Oğlum biraz büyük bu.
Balık alamıyor. Kamışa yemedi ki baksana.
Bas Sabri biraz.
Anam boyuta bak, anam boyuta bak.
Çıkar suya. Oo.
Bu ne böyle, bu ne?
<laughs>
Ay, dur la, hayvana kakıç vurmaya korkuyorum ya.
Geldi abi abi. Adnan.
He?
Kafadan vur.
Kafadan vuramazsam zaten o bana vuracak. Ah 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 ah. Gevşetiyorum. Yok, kurtardın değil mi?
Hayır üstüne üstüne.
Tamam. Kafadan lan be. Abi bende travma oldu ya bu kakıç olayı. Oha boyuta bak. Tamam. Of.
Oo.
Çok güzel boy. Çok güzel boy.
Oh.
Tamam abi geç arkaya sen. Ah. Of. Boyutun güzelliğine bakın. Gevşeteyim şurayı şöyle. Çok iyi boy. altmış kilosu var. Rahat.
Şey kalamayı biraz daha açar mısın?
Baksana. Abi nasıl dolanmış. Aa! İğne karnında, ağzında değil.
Eee altına girmiş.
Abi nasıl çektik biz bunu böyle ya?
Sabri o yüzden mi biraz zorladı seni?
Gevşettim gevşettim bak. Gevşet boşta.
Karnına saplanmış. Şuna bak. Tam kanatlarına.
Sabri abi şunu bir şuraya koyar mısın be? Yoruldun ama. Aynen.
Abi.
Alta doğru git.
Enes.
Bak abi.
Şu çekimi alır mısın?
Atalım tamam.
Bak iğne nerede? İğne burada arkadaşlar. Gördünüz mü?
İğne burada arkadaşlar. Karnından çektik balığı. Bir de ağzından da dolanmış misina. Değişik oldu birazcık. Arkadaşlar balığımızı aldık. Daha kırk beş dakika olmadan ikinci balığımız kakıçta. Bundan sonrakileri salacağız. Abi nasıl bir şey bu ya? Ne tuttun abi sen? Hem de karnından takılmış yine.
Harika ya, böyle bir duygu yok ya.
<laughs> İnanılmaz. Yine altmış kilosu var bu balığın. Harika boyu bir balık.
Kollarınız ağrıyacak diyordum.
Ayağınıza sağlık. Artık bizim dükkanın bahçesinde kahvemizi, çayımızı içerken sanayide, sizin mekanda bunun muhabbetlerini yapacağız kış boyunca.
Evet.
Arkadaşlar unutulmaz bir av. Gerçekten orkinos avı çok ayrı bir şey. Kaptanımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Şu yakışıklılığı bir çeker misiniz? İbrahim Bürçün kaptan.
Merhaba arkadaşlar.
Kalbi gibi nasibi de güzel kardeşimiz. Hiç boş dönmüyoruz maşallah.
Eyvallah abi. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim abi. Can.
Bir şeyler söyle.
Herkes, herkesin gelip bu deneyimi yaşaması lazım.
Aynen. Hadi balığı artık teknenin içine alalım. Ava devam. Heh, oradan al. Aynen.
Çekim mi onu da?
Hazır mısın? Yok yok, o çeker. O farklı açı olsun. Haydi balığımızı alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Oh bekle. Hadi abi bir, iki, üç. Oo, çıkar abi onu.
Bir saniye.
İğnemiz de burada. Bu iğnemizi de çıkaralım. Salıyorum. Haydi bismillah.
Yuhu.
Maşallah boyuta bak. Aldı. Aldı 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 aldı.
Bak bak.
Aldı. Evet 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 evet.
Bir de şey.
Oo.
Gördün mü? Bol yem diyeceksin ki abi. İyi yem ya. Abi. Yok fark etmez.
Woohoo! Bol yem yapacak.
Hayvan çıldırıyor.
Savaş üç kilo orta tuttun. Ne yaptın arkadaşım?
<laughs>
Abi çekeriz ya. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Gönder lazım abi. Biraz Hadi alayım.
Verelim mi kucağına?
Bir dakika.
Bu ne lan böyle?
Ya bayağı yaptım.
Ha?
Bayağı ağır geldi abi.
Balık zayıf bugün, zayıf.
İstiyor musun? Veriyorum kucağına.
Panama'da.
Bunlar şey mi takacağız?
Suyu açar mısın abi oradan?
Suyu mu?
Aynen abi, kaymasın burada, kayar mı?
Al abi. Tak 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 tak.
Allah Allah.
Yardım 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 yardım.
Tutayım mı Fiko'yu?
Dur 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 dur.
Fiko aşağı gitti lan. <laughs>
Ah tamam.
Oo, oğlum bu ne?
Olay sende.
Dur.
Ayakları kaymasın.
Hadi pompala pompala.
Kaçtı ha.
Sar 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 sar.
Dizinle, dizinle şöyle arkaya oturuyor gibi ha.
Heh.
Hadi bakayım.
Hmm.
Erkek ya.
Evet işte bu. İşte bu.
Dur şunu video çekeyim de atayım.
Videoyu çekeyim de atayım.
Hadi boş verin canlı yayını. He? Adam var ya kırk yıldır orkinos pompalıyor gibi ya.
Dur video çekeyim de atayım.
Abi videolar da iyi de.
Bir Ukraynalı general böyle dövüşmüştüm desen. O adam neydi lan, hatırlıyor musun?
Evet. Adam efsane.
Adam hayran bıraktı kendine bizi ya. Aldık be, yine aldık. Salacağız bunu. Pompala, pompala, pompala. Rir, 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 rir.
Yavaş.
Hoppa.
Hayır.
Sıkıntı yok.
Hayır abi.
Dövüş, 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 dövüş. Oturdu değil mi en altı?
Altı.
Oturmamış.
Hı?
Ot oturmamış ki. Oturttur. Tık diye hissedeceksin. Tamam dövüş abi. Tamam oturtman lazım bir ara.
Onlar da aldı.
Bunlar da aldı aynen.
Aha ben onları çekeceğim, onlar daha komik.
Oturmamış ki bu.
Oturmamış. Dur. Bekle. Tamam oturdu. Dövüş. Dövüş, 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 dövüş. Girmedi değil mi halata? Dövüş. Pompala, boşuna al. Pompala, boşuna al. Rastgele.
Uuu ne biçim çekiyor lan. <laughs> Alo. Beni tut Sabri.
Anam, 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 anam.
Sabri beni de tut.
Aynen orada.
Tamam sen bendensin kanki.
Dur hadi.
Çekme abi.
Ben bunu ittim ya.
Evet, ayaklar kayıyor ya.
Canım telefonu verir misin?
Oraya şey geliyor. Arkaya değme.
Hadi Fiko.
Sana arkaya değecek bak o.
Şuradan gönderi al.
Döndür döndür değdirme.
Uuu lan ne biçim basıyor?
Abi.
Evet. Dön
Neyi?
Şurada gönder var ya, uzun
kendin dön.
Dur.
demir.
Gönderemem verelim bir saniye. Şunu cebimize koyalım.
Haydi bakalım. Hadi be pehlivan be. Hay maşallah. Hay maşallah.
Al.
Arkadaşlar burası Orkinos düğmesi.
Nasıl yap? Şöyle yapalım. Al sen kullan onu.
Maşallah diyelim.
Ben mi kullanayım?
He.
Ben hangi birini kullanayım?
Al canım.
Sen buradan halledersin ya. Savaş abi tutar ya.
Haydi Fiko.
Götürdüm onu.
<laughs> Sıkı tutuyor bunu.
En son balığı ben salacağım ama.
Ha.
Adama ne yakıştı be. Adam yıllardır bugünü beklemiş gibi. Yanlış mıyım?
Evet.
Yalnız sakın. Ah gitti.
Oo.
Geçmiş olsun. Zaten salacaktık.
Huh. Evet.
Aldın. Tecrübe ettim bunu da. Çok güzel.
İyi.
Tüh ya, kaçırdık. <laughs>
İyi ki koptu.
Bayağı uzun sürecekti çünkü. Yollayalım arkaya.
Şey, aynen abi, en arkaya doğru.
Şuraya abi. Düş, düşmesin denize. Evet arkadaşlar, bir avımızı daha bitirdik. Antalya'dan gelen abilerimizi mutlu ettik. Abi rüyalarınıza giriyordu.
Kaç gündür uyku uyuyamıyorduk. Bu balığı da alıp salacaktık fakat koptu da bir yandan iyi mi oldu bilmiyorum.
Olsun. Güzel dövüştün abi, tecrübe ettin.
Çok yordu. Çok güzel, evet.
Çok balık aldık zaten. Öpüp salacaktık. Öpmeden gitti. Sıkıntı yok. İğneden kurtulmuş da olabilir. Sabri abi. Şöyle bir alalım seni de. Sabri abimizin de emeğine sağlık. Boylara, postlara bakın. Zebellah gibi adamlar. Biz yanında minnak kaldık.
Şöyle yapalım. <laughs>
İbrahim kardeşim de öyle dev gibi maşallah.
Her şey çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ayağınıza sağlık.
Harikaydı.
Arkadaşlar en kötü günümüz böyle olsun. Lütfen videolara bir like atın. Orkinos sezonu bitmek üzere. Son birkaç video, ondan sonra başka balıklardan Adana'ya gideceğiz. Fethiye'ye gideceğiz. Bodrum'a gideceğiz. Gökçeada'ya gideceğiz. Türkiye'yi gezmeyi, size en güzel balıkları göstermeye devam. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Lütfen kanalımıza abone olun. Like atın, yorum yapın. bir milyon olmak istiyoruz. Sizler sayesinde ananızı, babanızı, bacınızı, ablanızı, abinizi, kardeşinizi, sınıf arkadaşlarınızı, herkese abone yapmayı unutmayın. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.